Merhaba arkadaşlar. Bugün ders çalışmanın hiç de sıkıcı olmak zorunda olmadığını göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk ipucum, YouTube'u kullanın. Dersle ilgili videoları izleyin, önemli noktaları not alın. Anlamadığınız yer olursa tekrar tekrar izleyin. Hatta işin eğlenceli kısmı burada. Microsoft Copilot'a gidip konuyu şiire ya da şarkıya çevirmesini isteyin. Hem eğleneceksiniz hem de aklınızda kalacak. İkinci ipucum, yapay zekayı devreye sokun. InVideo, Bokta A I gibi araçlarla ders notlarınızı videoya dönüştürün. Görsel ve işitsel hafızanızı bu şekilde güçlendirebilirsiniz. Üçüncü ipucum, kendi sesinizi kullanın. Ders notlarınızı kendi sesinizle kaydedip dinleyin. Kendi anlatımınızdan öğrenmek çok daha kolay olacak, inanın bana. Dördüncü ipucum, yaratıcı olun. Anlattığınız konunun videosunu çekin. Kendinize güvenin, anlatın ve izleyerek konuyu pekiştirin. Harika bir yöntem. Beşinci ipucum, tekrar tekrar tekrar. Derslerinizi düzenli olarak tekrar edin ve geçmiş yılların sınav sorularını çözün. Bu sayede sınavlara bomba gibi hazırlanırsınız. Ve son bir eğlenceli ipucu, Microsoft Copilot'a geri dönün. Konuyu ona yazın ve şiir ya da şarkıya çevirmesini isteyin. Hem eğlenirsiniz hem de konuyu unutmazsınız. Son olarak görsel unsurlar içeren kitaplarla çalışmayı unutmayın. Resimler, diyagramlar konuları daha anlaşılır kılar. İşte bu kadar. Bu yöntemlerle ders çalışmak çok daha keyifli ve etkili olacak. Hemen deneyin ve farkı görün.